Ahmet Hakan, deprem muhalefeti nasıl yapılır? Birinci tür, hiçbir şey yapmadılar. doksan dokuz depreminde devlet daha iyiydi. Boş senet imzalattılar. Dersiniz. İkinci tür, dört yüz elli bin konut yaptılar. Bu güzel. Ama şöyle eksiklikler de var. Eksikliklerin takipçisi olacağız. Dersiniz. Birinci tür muhalefeti yaparsanız, sadece taraftar kitlenizin alkışını alırsınız. İkinci tür muhalefeti yaparsanız, size hiç oy vermeyenlere bile, helal olsun, çok düzgün bir tutum bu, dedirtirsiniz. Kısacası birincisi ile yerinizde sayarsınız, ikincisi ile yükselirsiniz. Tez, antitez, sentez. Tez, İran giderse Türkiye'nin ömrü altmış dakikadır. Antitez, niye altmış dakika abi? Niye bir buçuk saat değil? Bari bin yetmiş bir dakika olsun da bir anlamı olsun. Sentez, bu tür boş lakırdılar üzerinden tartışma yürütülmez. Bu tür boş lakırdılarla kafa bulunur. İran'a bir şahısmış gibi seslenmek. Sayın İran, başına füze yağacak. Dünyada bunu mesele eden yok. Ne mesele etmesi? Herkes bunu kışkırtıyor. Böyle bir ortamda Türkiye, senin başına füze yağmasın diye çabaladı, çabalıyor. Peki sen ne yapıyorsun Sayın İran? Müzakere İstanbul'da olmasın Umman'da olsun, diye bin takla atıyorsun. Başının acayip belada olduğu bir süreçte bile sana iyilik dışında bir şey yapmayan Türkiye'nin en minik ölçüde öne çıkmasını bile hazmedemiyorsun. Sen ne acayip ne iyilik bilmez ne ilginç bir komşumuzsun Sayın İran. Fransız Meclisi'nin İmamoğlu çağrısı. Olay şu, Fransa Meclisi, İmamoğlu'nun derhal serbest bırakılması çağrısında bulundu. Fransız Meclisi'nin böyle bir çağrı yapması, İmamoğlu davasına nasıl bir katkı yapar? Cevap veriyorum, çok kötü bir katkı yapar. Çünkü bizim ahalimiz, elin meclislerinin bizim yargımıza parmak sallamasından hiç hoşlanmaz. Bu tür durumlarda, o zaman biz de sizin yargınıza karışalım, diye fikir yürütür. İçeriğine hiç bakmadan prensip olarak bu tür şeylerden nefret eder. Durum budur ama sanıyorum ne Fransız Meclisi ne de İmamoğlu bunun farkında. Bu dünyadan bir akıncı geçti. Özdemir Bey'i çok eskiden tanıyorum. Kanal yediye gelip giderdi. Çok muhabbet ettik kendisiyle. Hatta evine de misafir olduk. İzlenimlerimi aktarıyorum, süper doğal bir insandı. Yapmacıklığın kıyısından bile geçmezdi. Kendine özgüydü, kalabalığa uymazdı. Hırslı değildi, azimliydi. Hedefe odaklanmıştı ve acele ediyordu. Dünkü Hürriyet'te ilanını gördüm, bu dünyadan bir akıncı geçti, isimli bir belgesel çekilmiş Özdemir Bey'i anlatan. D Smart'ta bugün yayına giriyormuş. Merakla izleyeceğim. Bu arada vefatından önce Özdemir Bayraktar ve Selçuk Bayraktar'la Baykar'da bir araya gelmiştim.
Bu fotoğraflar, işte o günden kaldı. Nostaljinin megastarı. iki bin yirmi altı yılında Tarkan'ı sahnede görünce, geçmişe özlem duygusuyla dolanlar, eski Türkiye anılarını canlandıranlar, ne güzel günlerdi, diye içlenenler. Tarkan'ın kariyerine çok büyük darbe vuruyorlar. Tarkan'a, emeklilik vakti gelmiş sanatçı, muamelesinden başka bir şey değildir bu. Öyle karanlık, öyle ürpertici, öyle marazi, öyle bencil bir sevgileri var ki. Koskoca megastardan bir nostalji megastarı çıkardılar. Söz hakkı vermem bile büyük ödül. Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli, belediye meclisindeki AK Parti ve M H P'li üyelere şöyle seslendi, sizden değil fikir almak, size söz hakkı vermem bile büyük ödül. Memleketimizde demokratik geçinen çok antidemokratik tip var. Fakat hiçbiri Lal Denizli kadar açık sözlü değil.